Onu ben bilmiyorum.
Arkadaşlar merhaba, şu anda kuzenimle video çekiyoruz.
Kâle ilmuhâ inde rabbi fi kitab, Rabbimin katındadır, bir
Kuzenimle arkadaşım.
Ay evet, arkadaşımla.
kitaptadır diye cevap veriyor. Ellezî enzele lekum mines-semâ ve ellezî ceale lekumul arda mehden, yeryüzünü nasıl beşik gibi yaptı ve ceale
Kuzenimle alışkın olmuş. Arkadaşıma oyun yapmıştım.
Biraz ağaç
Ne?
lekum fîhâ subulen, orada sizler için yollar
kesiyorum ben şuradan, haberin olsun.
Şimdi çek, şimdi kesmiyorsun ama.
yarattı. Ve enzele
Kesemiyorsun da.
Keseceğim, dur. Kazma
Basılı
mines-semâi mâen,
yapacağım.
tutacak.
Biliyoruz.
gökyüzünden yağmur indirdi.
Kazma nasıl yapacağım? Eşya top.
Neyle?
Odundan kazma yapacağım.
Enzele mines-semâi mâen feahrace bihi
Biraz sabırlı ol.
Kaç tane odun
Heh.
ezvacen nebatin şetta,
gerekiyordu onun için?
Ne için?
birçok bitkiler, nebatat yarattı o suyla.
O kazma için. Odunu aldın mı? Almamış.
Kulü ver'u en'amekum, siz yiyin
Aldın, geri koydum.
Nerede?
için, hayvanlarınızı da besleyin.
Şurada.
Ha, okey.
İnne fî zâlike le âyâtin li ulil nuhâ.
Ben
Burada gözü bozulmamış, fıtratı bozulmamış
Evet.
tamam, okey.
insanlar için apaçık mucizeler vardır.
Şimdi
Ondan sonra
Herhalde 9 çarpı 9 olduğun, ay 3 çarpı 3 olduğuna göre craft table 5 tane mi gerek?
kâle ecitena lituhricena min ardına bisihrike, yani şimdi sen sihirlerini kullanarak bizi yurdumuzdan, vatanımızdan
ne için?
Hani kazma yapacağız ya.
etmekte mi üzere geldin diyor.
Bir dakika.
Yine konu değiştiriyor bak. Halka vatan, millet, Sakarya duygusu veriyor.
Aynen, aynen. Devam. Evet.
Okey.
Aynen.
7 tane tahta lazım ve biz o 7 tahtayı geçtik bile.
فَلَنَأْتِيَنَّكَ بِسِحْرٍ مِثْلِ, o zaman biz de sana senin sihrini
Açtık.
5 tane.
benzeri bir sihir getireceğiz diyor.
Evet.
Şu an 5 tane 4. Ben yapacağım.
وَلَقَدْ جِئْنَاهُ آيَاتِنَا كُلَّهَا, biz ona her türlü mucizeleri gösterdik ama o fekezzebe ve tevella.
Ya tahtaya çevirirken tahtadan 4 tane geliyor.
Bir tane kaldı, dur.
Yalanladı ve sırt döndü.
Şimdi Kur'an-ı
Allah.
Biraz sabırlı olacak.
Kerim'in bize tarihteki dünya kurulduğu günden belki şimdiye kadar
Dur, ilk önce crafting table yapayım.
İşte şuradan
kendi var olduğu güne kadarki yaşantıyı
He, okey.
28 tane yapacağım.
Allah örneklerle bize bizim görmediğimiz, bilmediğimiz ta uygarlıklardan örnek veriyor.
Hepsini böyle alacağım.
Mesele aslında şurada yatıyor. Her uygarlık
Crafting table yapacağım.
bulunduğu dönemin teknolojisini, bulunduğu
2 tane, ay 8.
Çok fazla oldu
dönemin yaşadığı teknolojisini,
<laughs> Pardon.
sanki.
teknolojinin içinde bir şey yakalamış.
8 tane alacağım. Sonra bunları da alacağım.
O yakaladığı neyse her uygarlıktan bahsediyorum ayrı ayrı.
Ondan sonra crafting table'ı şuraya
Her uygarlık kendine ait bir şey yakalamış. Yakaladığında normal yaşadığı diğer uygarlıklardan üstün
Biliyoruz o kadarını da.
koy.
seviyeye çıkmış. Bu bizim tarihte her yerde karşımıza çıkıyor aslında.
Oraya koyamıyorsun, şuraya koyuyorsun. Çünkü o bloğun üstündesin. Kazma mı yapalım, kılıç mı?
Bu uygarlık hani şey, Musa diyor, Musa döneminde Firavun ne yakaladı?
Balta mı, çapa mı, kürek mi?
Kılıç yapak. Ha yok ya, bunu yapalım.
Yani Firavun'un yaşantısı öyle kolay basit bir şey değil yani.
Kazma. Tamam. Bir tane yapalım.
Çok büyük bir teknoloji kullanıyor o zaman adamlar.
Aa, şimdi bir tane kılıç da yapabiliyoruz.
Yani bu uygarlıkta burada dikkat edersek
Evet, kılıç yapalım. Okey.
Şimdi
Okey, ekipmanlarımız oldu.
Kur'an-ı Kerim'in bize verdiği örneklerin içerisinde Allah tarafından Allah
evet, ekipmanlarımız o.
Çarpıya basıyorum. Bir şey yapmayacağız değil
ne diyor?
Bas bas bas.
mi?
Bas.
Okey.
Allah şöyle dedi ile başlayan cümlelerde hep
Şu crafting table'ı alalım.
Yok ya.
uygarlıkların içinden özelliği anlatıyor bize.
Kazmayla kırma, elle kır.
Her uygarlık.
Çok geç.
Mesela kim var başka tarihte?
Kazmanın canı bitti. Canı azaldı. Mantar
Nereye gidelim?
Ne var?
istediğin yere.
La.
Senin harita.
Daha öncesinde olan mesela o 2 metre
Senin harita. İstediğin yere gidelim.
Oh, öldürdüm.
2 metre boyunda olan bir nesil var.
Bunu alalım istiyorsan.
Mesela ondan bahsediyor.
Sodom var.
Aldık mı?
Evet, alalım.
Evet. Sonra denize atacağız gereksiz olduğu
Bunlar çok büyüklükleri
İşte
için.
uygarlıklar değil mi?
hep
Tavuk gel buraya.
Medyen var,
Ne alaka?
Senden çok korkarım gerçek dünyada ama.
kimisi dağlara oymuş ev yapmış,
İrem var,
Neyse.
kimisi uzun boyluymuş, güçlüymüş.
Gerçek dünyadan sen tavuktan korkuyor musun?
Ashab-ı Kavmi Lut var, Kavmi
Evet.
Neden korkuyor?
İbrahim var.
Bazı uygarlıklar 2000 sene yaşamış.
Bilmiyorum.
Bizim sokakta bir sürü tavuk
Ne diyor?
Ya
var zaten.
Burayı atamıyorum.
o detaylar tarih kitaplarına ve hadis kitaplarında var da burada bence
Şöyle basılı tutacaksın canım. Basılı tutacaksın.
Orada kalsın o, boş ver.
asıl mesaj ne kıssalarda?
Zaten çürük et olduğu için.
Şimdi ilk muhataba
Ne?
Geliyor.
mesaj var.
<laughs>
Kıssaların ilk muhatabı kim? Peygamber aleyhisselam.
Cam yapalım mı?
Vahye muhatap olan.
Nedense cam yap.
Bir de onun ashabı.
Ya tövbe estağfurullah.
Bir de biz varız. Sonraki nesiller.
Yedim yanlışlıkla.
Bize ne?
Zaten acıkmışım, dur yiyeyim.
Kıssalar bence şunu diyor. Vahiy süreci bir mücadeledir.
Evet, artık yok oldu. İyi ki.
Bir savaştır. Zalimlere, güçlülere karşı bir savaştır.
Artık daha çok acıkacaksın.
Siz
Biliyoruz. Çünkü zombi eti yedim.
tek başınıza olduğunuzu zannetmeyin.
Burası nereymiş?
Zaten başka bir
Cam yapalım mı?
Yapalım ama fırın lazım.
ayette de diyor ki önceki kavimlerin başına gelenler sizin de başınıza
Fırın içinde taş lazım.
O yüzden taş olan bir yere gidelim nerede bulacaksak.
gelmeden kurtuluvereceğini zannediyorsunuz. Yani siz yalnız değilsiniz.
Şöyle zıplayalım.
Tarih boyunca bu hep böyleydi.
Ben bulurum sana, ver.
Bu bir mücadele tarihidir.
Dur dur, ben bulacağım ya. Benim dünyam değil mi?
Bize de mesela eğer gerçekten
Senin dünyana ama benim tabletim.
Bak orada var.
Allah'ın dinini yaşayıp tebliğ, ya sadece yaşamak yetmiyor.
O taş mı? Neyse bakıp göreceğiz.
Aynı zamanda tebliğ de bir görev.
Aa, bak çürük et dedim.
Bu tebliğ sürecine başlanıldığı zaman bu psikolojik hatta fiziksel bir savaştır.
Geri döndürdüm.
İki kere basarsan daha hızlı yüzersin ama.
Bu işin ruhunda bu var. Bu işin tabiatında bu var.
Boş ver ya.
Eğer karşınıza
Neyse. Şimdi
İki kere
mücadele
geldik.
basarsan koşacaksın.
düşman çıkmıyorsa o zaman sizde bir sorun var.
Biz
Yemek su.
Yani Hz.
neredeydik? Nereye bakıyorduk?
Musa'ya karşı eğer Firavun bir düşman
Yani. Hı?
Sağa doğru bakıyorum.
ise Hz. Musa görevini yapmadı o
Bu
Senin sağ solun yok mu kızım?
zaman.
Bir daha söyle.
Eğer bu vahiy
kaplumbağacık merhaba.
Kaplumbağa deden.
tebliğ mücadelesinde karşınıza bir düşman çıkmıyorsa o zaman
<laughs> Dur bir dakika.
Kılıçla vur, kılıçla.
bir problem var.
Okey. Kılıcın kaçıyor ya.
Ancak velevne kânet karyetun âmenet fe nefe'aha
Gariban, neyse öldürmeyelim.
Onun adı Mahmut olsun mu?
îmânuhâ illâ kavme Yunus, ancak Yunus'un kavmi
Okey Mahmut. Mahmudiye.
Mahmutiye.
iman etti, onlara imanları fayda etti.
Mahmuti.
Var mı var mı? Sohbetteyiz.
Lemma amenu keşefne anhum azabel hizyi.
Sohbette değiliz.
Onlar iman edince onlardan aşağılanma azabını kaldırdık.
Ebeveynlerimiz sohbette.
Ve metta'nahum ilahin.
Şimdi.
Onları bir süre nimetlendirdik.
Kurumuş. Allah.
Ham.
Dur.
Mantar ye.
<laughs> Nerede?
Mantar gördüm ben. Mantar.
Hani nerede? Nerede?
Sağında.
Yani sebep sonuç
Şurada. Şurada, şurada, şurada,
Ya.
ilişkisi gibi bir şey o zaman hocam.
şurada.
Yani
Gidiyoruz.
Aa, şurada da var.
Sebep sonuç
yoksa hani biz yukarıda
Aa, şurada da. Aa,
Oha çok
şunu
bir
var.
diyebiliriz.
sürü.
İşte şöyle bir kavim vardı.
Kazmaya gidiyorum.
Bunların ismi
Allah.
Ay, ne yapıyorsun?
buydu. Bu bölgede yaşadı. Şimdi
Oha 5 tane
Evet.
kıssalarda geçen kavimler hepsi
mantarımız olacak.
Basılı tutacağım.
Allah. Basılı.
vahyin ilk muhatabı olan
Ben
Evet
Mekkeliler
unuttum ya.
aldık.
tarafından bilinen kavimler.
Şunu da aldık.
Bir de bilinmeyenler var.
Mantar çorbası yapamazsın.
Bizim de belki de bilmediğimiz, dünyanın değişik bölgelerinde gelip geçmiş peygamberler ve onların muhatapları var.
Neden diktin? Hadi basılı tut. Rastgele bir yere basılı tut.
Dur alacağım onu.
Eğer Mekkelilerin bilmediği bir tarihten, bilmediği bir
Tamam şunu alıyorum. Aldım.
Havaya doğru basılı tut.
kavimden bahsedilmiş olsaydı o zaman Muhammed saçmalıyor.
Havaya doğru.
Ne bu bunlar? Biz bilmiyoruz bunları
Havaya doğru
Okey. Şunu da alalım.
derlerdi.
basılı tut.
<coughs>
He.
Havaya doğru.
Yani ana fikir benim anladığım kadarıyla bu.
Havaya doğru yönel. Havaya doğru.
Ey peygamber sen yalnız değilsin, ey Müslümanlar siz
Aa, mantar yenilmiyor mu?
Yenilmiyor harbi.
yalnız değilsiniz.
Dur bir dakika basılı tutuyorum bak yeni.
Eğer vahyi yaşıyor ve tebliğ
Oha yeni
Aa,
ediyorsanız mutlaka düşmanınız olacak.
pişirmemiz lazım sanırım.
Çünkü vahiy tarih boyunca bir mücadele,
hayır, mantar çorbası yapmamız lazım.
Galiba kaplumbağa
bir savaş. Siz göreviniz kavli leyyindir.
Kaplumbağa deden.
Güzel
36.
denize gitmeye çalışıyor.
sözlü, güzelce yaşayın. İyi tebliğ edin ama karşınızda
Kaplumbağa deden.
Ona yardım edelim.
mutlaka düşman olacak.
Kaplumbağa deden. 36 senin nenen.
Eğer düşman yoksa o zaman sizde bir problem var.
63 senin götün.
Benim anladığım bu.
Bir rakip olacak anlamında mı?
Lan git. Git denize ne bakıyorsun?
Şimdi Müslümanlar bugün genel olarak söylüyorum,
Ver ben seni getireyim aşkım. Ver.
Dur dur.
Türkiye çapında ya da dünya çapında karşıda bir düşman var Müslümanlara karşı.
Ya azıcık da ben oynayabilir miyim? Bir dakika.
Çünkü Müslümanların
7 dakika olmuş.
Evet.
yani imanından, inancından kaynaklı bir
Şimdi orada mantar.
Ya biraz da ben oynayabilir
düzen karşıtlığı,
Dur orada daha çok
miyim?
bir düzen değiştirme iradesi var.
mantar var.
Tam belki Müslümanların tamamı
Biraz da ben oynayabilir miyim?
Dur şunları beleşe alak.
hakkıyla yaşayamıyor olabiliriz ama toplumsal ruh
Bunlar önemli.
Bunlarla yapılmıyor.
açısından bir düzen değiştirme mücadelesi var.
Bu yosunlu taşlarla yapılmıyor.
Dünyada böyle, bu anlamda bir savaş var.
Ha şey mi?
Bundan 30-40 yıl önce bu, hatta
Normal taş.
Ha okey. O zaman
50 yıl önce pek yoktu.
Kırık taştan yapılıyor.
Müslümanlar sönüktü.
Ne yapıyorsun?
Müslümanları Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya
ha oraya mı tutuyoruz?
Kus.
Savaşı'ndan sonra mahvettiler, darmadağın ettiler.
Ağzından kustu.
Zamanla şuurlanma, bilinçlenme yavaş yavaş
Umarım onu geri almayız. Geri aldık.
<laughs> Çünkü üzerine doğru koştun.
doğdu, büyüdü, büyüdü, büyüdü ve dünyayı tehdit eder hale geldi.
Tamam okey.
Dünya düzenini.
Daha fazla mantar toplamayacağım çünkü öylesine.
Firavun'un saltanatını sallamaya başladı. Türkiye'de de mesela son 20 yılda bence tamam biraz önce konuştuk.
Allah. Ya denizin kenarında olması lazım.
Yani bu Kemalist düzen
Değil mi?
Ne lazım?
O kırık taş.
Müslümanları dönüştürdü ama Müslümanlar da yıprattı.
Biraz şöyle yapabilirsin.
Deniz Baykal'ın bir lafı vardı.
Bir ver.
He.
Onlar birden de düşmanlık edip yıkmayacaklar.
Biraz şöyle kafayı kullan.
360 parçaya bölüp yavaş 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 yıkacaklar bu düzeni diyor.
Şöyle acık acık kafayı kullan.
Gerçekten de yavaş yavaş yıpranıyor.
Can.
Kadir Ustaoğlu'nun dediği gibi
Tamam ben yapabilirim.
Aa,
ama sönüyor.
Ya ben
ya acık da ben oynayayım. Acık da ben oynayacağım.
Göreceksiniz diyor. Bu Kemalizm
ya
Sen çok oynadın.
yıkılacak diyor. Onun için bir belki şu an fiziksel bir harp yok ama psikolojik bir harp var
toprakta daha şey olurdu da neyse.
Tamam.
Müslümanlarla karşıt arasında.
Toprağa gidelim.
Ama bizimki farklı. Türkiye'de biz laiklikle savaşıyoruz.
Yeter diğerine geç.
Tamam, düzen o.
Bizim düşmanımız hazır.
Okey.
Tamam.
Yani bir böyle bir tohum ekilmiş.
Kemalizm. Kemalizm karşımızda büyük sağlam.
Ya sen çok oynadın.
Aca gece oluyor.
Atılmış Firavunizm var. Firavunizm vardı orada.
Ha, oldu.
Kemal
Okey.
Taşa geldik.
Mekke'de Hubelizm vardı.
Ben sana daha hızlı olur dedim.
Neydi
Oha, demir
Aha bak.
o
bulduk.
Ay,
Oha.
Hubel Lat.
bakır bakır.
Ha.
Bakır bu.
Hubel bu arada <laughs> size bilgi
Ya ben diamond mı?
Ya bu katmanda elmas olmaz.
öğrendim. Hubel Konya kökenlidir.
Yok.
Kibele.
Aha.
Kibele. Kibele tanrıçası var ya Mehmet abi.
Bakır. Bakır madenine
Kibele demiş ki
Kibele şeyde Burdur'da abi.
geldik.
Hubel o.
Bakır alak mı?
Konya Alaca
Konya'da.
Yoksa alak.
Ya bakırlar bir işe yaramıyor.
ne o?
Hayır, Kibele
Nereye?
2 tane daha alalım gidelim.
ta şey böyle tarih
Akif.
Envanterimiz doldu. Bir şunu atmamız lazım.
bu şey Burdur'da şey Gölhisar'da.
Akif.
Craft.
Kibriya o.
Kibele değil mi?
Ne?
Ha Kibriye.
O Roma,
Zamanımız doldu.
Ne?
şey Yunan o.
Saatimiz.
Kibirya mı? Simirna mı?
Saat kaç?
Simirna İzmir değil mi?
Kibriye.
Bir saat ancak gidiyor saat oldu.
Simirna, Simirna
Hadi yukarı
Oo.
İzmir mi şey mi?
çıkalım. Şu yosunu taş.
İzmir, İzmir.
Ha yap.
İzmir mi?
İzmir.
Kibriye şeyde Gölhisar'da.
Şimdi yosunu taş.
Tabii İzmir'in he.
Simirne İzmir. Naili
Şimdi
Yani şimdi aslında
fırınımızı yaptık.
Akif.
tebliğde de bir yöntem belirtiyor, değil mi?
Şimdi kumumuzu çıkarmamız lazım.
Tebliğde de karşımıza bir yöntem çıkıyor. Yani Hazreti Musa Aleyhisselam ağzıyla şimdi amcaoğlunun dediği çok güzel sözle, yani sakin bir şekilde anlatma var, söyleme var.
Evet. Kum yapmamız lazım.
Abi Mehmet Akif kendisini işaret
Crafting table kaldı bu arada.
Biliyorum.
Karşıdan gelen çok ters cevaplara gözle görülen, yani
Kaç tane yapalım cam?
2 tane yapalım yani 2-3 tane yapalım.
doğada yağmurun yağması, her tarafın gitmesi şeklinde
Ev yapmayacağız mı?
3 tane yeter.
cevaplar var. Bir de bilmediği konularda, yani gaybi
Şuradan.
Crafting table'ımızı ve fırınımızı alalım.
konularda direkt o Allah'ın katında da cevap. Yani
Envanterimiz dolu.
Ödüm
Evet, peygamber de olsa
bir de bu işin
patladı.
ben bilmiyorum.
yani bu işin sağlamasında
<gasps> Canım az kaldı. Öldü mü? Öldü mü? Öldü değil mi?
Öldü öldü.
yani çok ciddi bir şekilde kafana zopa ineceğini
Okey.
Şimdi
bilme var. Yani sağlaması da o. Eğer doğru yoldaysan sağlaması da o gibi.
gitti.
Yani benim şu anda
Yakıtımız bu.
Çok güzel.
Zaten
bütün şeyleri toparladığımda yani dört ana fikirde toplayabiliyorum diyebilirim.
Evet, hem ışık oldu hem de camımız oldu.
peygamber dediğim gibi
Hem de crafting table.
O vardı zaten.
peygamberler her şeyi bilmek zorunda değil. Biz de her şeyi din
Crafting table'ı gördük diyecektim de ne?
Aha cam.
hakkında, gaybi konular hakkında bilmek zorunda değiliz.
Evet, sonuç.
Konularda da konuşma diye uyarılıyor zaten peygamber.
Bir tane daha yapıyoruz.
Kehf suresinde Ashab-ı Kehf'le ilgili ve la testefti fihim minhum ahada, onlar hakkında kimseden bilgi sorma.
Bir tane daha yaptık. Ve son bir tane daha.
Ve la tekulenne li şeyin inni failun
Okey.
Şimdi
zâlike gada, ben bunu da yarın yapacağım.
ince cam yapalım mı?
Kesinlikle sizin sorularınıza cevap vereceğim yarın deme.
Okey. Olur. İnce camla camın aynı şey değil mi?
İlla en yeşâ Rabbim, en yeşâ Allah.
Ya ince cam daha fazla oluyor.
Ancak Allah dilerse olur.
Akif.
Bir başka şey de sadece sözlü mücadele değil, işin temelinde festagim Umirte, emrolunduğun gibi dosdoğru ol,
Bir dakika.
Buradan güzel bir yemek.
tutarlı yaşa.
Akif.
Hı.
Hadi oğlum.
Bugün Müslümanların mücadelesinin
Ne oldu?
Gideceğiz.
başarıda
Neden?
Dalaman'a gidiyoruz.
gecikmesinin en büyük sebebi Müslümanlar, bizler festakim kema umirte
Bir saat yolumuz var.
Be biz mi Dalaman'a gideceğiz?
değiliz. Yani emrolunduğumuz gibi dosdoğru, tutarlı bir Müslümanca yaşayış ortaya koyamıyoruz.
Yoksa siz? Azıcık daha kalsanız.
Ha. İnce cam nasıl yapılıyordu ya?
Aslında abi şimdi zaten doğadaki
Ver ben yazayım Allah aşkına.
Yok.
yaşamın kendisi dönüş çevresinde mesela bir tane fotosentez olayı var değil mi?
Ay bir tane daha, üç tane daha lazım. Üç tane daha lazım.
Gidelim mi?
Güneş ışığı,
Biz.
Nere?
işte bilmem ne bilmem ne, hepsi bir çevir, bir döngü
Dalaman'a.
Ya gitmeyin ya.
zaten. Dünyanın yaratılışı da bir döngü zaten matematiksel. Kendi etrafında dönüşü, ayın etrafında dönüşü. Güneşin dünyanın kendi
Dur meşale.
Saate bak, saate saate.
etrafında döndükten sonra ayın güneşin etrafında
Saat 10.
Meşale nasıl yapılıyordu?
dönmesi, ayın kendi etrafında döndükten sonra bizim etrafımızda
Dur dur dur.
Ne kömür lazım ama kömürümüz yok.
dönmesi. Hepsi bir döngü, bir düzen, bir sistem var zaten. Doğanın yaşantısına biz itiraz
Kömür ve ama sopamıza
Ya
etmesek, bozmaya çalışmasak,
kömürü
13 dakika olmuş. Video bitsin mi?
dağları, ağaçları söküp fındık ağaçları
bilmiyorum.
Hadi bitirelim.
Dur.
dikmesek bize göç koyacak mesela.
Şu toprağı harcıyorum, hakkını helal et.
Ne bileyim bir yerin Amerika'da
Ya boş ver. Ha,
Şu bak
yerin 5-6 metrekare altına dinamit koyma izni vermesek deprem olmayacak mesela.
harcayamadın zaten. Ya neyse ver. Arkadaşlar abone olup like atmayı ve ayrıca
Bunun gibi işler var Türkiye'de. Bunlar faili meçhuller var.
kanala.
Ama doğanın normal yaşantısına doğru
bildirimleri açıp yorum yazmayı unutmayın.
Görüşürüz.
yürüsek, güneş doğduğunda
Hoşça kalın. Bay bay.